Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Rengar oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızda tutuşturu Shaco var abi. İğrenç. Evet, düşük elodayız bugün. Ee, sebebi yüksek eloda çekmiyorum. Öğretici videoları artık düşük eloda çekiyorum. Oyunu anlatabilmek için size daha iyi. Ve videoyu beğenip abone olursunuz arkadaşlar, şimdiden çok mutlu olurum. Evet. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar kesinlikle olacaktır. Beni ilk defa gören kesinlikle olacaktır. Tanımayan kesinlikle olacaktır. Onlar için arkadaşlar ben sezon üçten beri Rengar oynuyorum. Ee, evet, sezon üçten beri oynuyorum. Hem LoL'u hem Rengar'ı sezon üçten beri oynuyorum arkadaşlar. E, bayağı hero'ya hakimim yani. Eskiden çok fazla Rengar oynardım yani. Hastalık boyutuna gelmişti. Bu benim için. Yani bildiğin yedi yirmi dört yani. Ama artık o kadar oynamadığım için yani fırsat buldukça oynayıp video çekiyorum sizlere. Zaten video dışı da çok az oynuyorum yani. Her gün video atmaya çalışıyorum. Öğretici şeyler atmaya çalışıyorum Rengar ile ilgili. Ben O T P'yim bu arada. Sadece Rengar oynuyorum abi. O yüzden yani videoları kaçırmamak isteyen olursa arkadaşlar abone olup bildirimleri açabilir şimdiden. Bedava beleş buton. Bir zararı yok. Şunları bir orada muteleyelim. Lobiyi bayağı trollemişlerdi. Zaten muteler herhalde de ben yine herkesi bir susturayım abi. Oyunu karakteri iyi bildiğimi düşünüyorum ve bunları size aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Ee, T R serverında iki üç kez Challenger'a ulaştım. Bayağı yüksek elolara çıktım. West sunucusunda da yüksek elolara çıktım. Grandmaster'a kadar çıkabildim. yedi yüz puanlara falan gelebildim de. Ne oldu abi? Bizim adam Poppy öldü. Evet. O yüzden bayağı hakim olduğumu düşünüyorum karaktere. Bakalım başlayalım arkadaşlar. Böyle W basalım da o golemler oraya kaçmasın. Evet, oyuna odaklanalım arkadaşlar şimdi. Bu oyunu çünkü taşımamız lazım. Öyle gözüküyor. Evet, bug'a girdik. Rengar biraz bug'lı bir şampiyon bu arada arkadaşlar. Böyle sıkıntılar olabiliyor o yüzden. Onları, onları aldırış etmeyin abi.
Bir şeyler oluyor aşağıda. Hmm, şaka bunları almış. Geliyorum lan.
An ally has been slain.
Pislik herif ya.
Double kill.
Pislik herif ya. Şimdi keseceğim seni, gel.
An enemy has been slain.
Ha. Ne oldu yani? Ha, ne oldu? Ha, Red'i de almamış. Gelmezler bunlar yardıma şimdi. Hemen şu Red'i alalım.
An ally has been slain.
Şaka bir daha gelebilir mi bu tarafa? Gelebilir. Şuradan bota bir gank deneyelim arkadaşlar. Şöyle yüklerimi harcamayacağım. Bu oyun bayağı sıkıntı olacak gibi duruyor. Biraz odaklanalım ya. As! Bu da sıçrattı. Tüh! Gel. Acil gel. Hiçbir yere gidemezsin. Seni salmıyorum.
You have slain an enemy.
Aha tuttum. Tuttum, yakala onu. Neyse abi, yok gitmeyeceğim ya.
Has been slain.
Abi bir daha geliyor, bir daha geliyor bak. Abi gözükmüyor adam ya. Kaldığı yere bak adamın abi. Heh, şöyle takip ettiler. Güzel oldu. Tamam çıkın artık abi. Öleceğiz anasını satayım. Teleport geldi.
Ally has been slain.
Bizimkiler çıkamadılar ya.
An ally has been slain.
Hmm, bizim takım bayağı intiliyor ya. Ucubeler geldi zaten yani. Lobide belli ettiler kendilerini. Bir şey oluyor. Şako çıkabilir buradan. Güzel top kill aldı. Dikkat et abi ya. Xerath'sın, o kadar açılma be abi. Scripter yapmış bir de ismini.
An ally has been slain.
Siyah script kullanıyor ya da Vanguard geldiği için kullanamayıp fitliyor abi. Herhalde öyle bir şeyler oluyor bu arkadaşa. Şöyle bir şöyle bir yazalım da abi.
Enemy has been
Aha bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ya başlayacağım şimdi golemine ya. Hemen ormana dönüp bota koşacağım ya. Hemen altı level'a gidelim de. Shaco bayağı C S'te geri. Draven'ı kastırmamız lazım ya. X P'nin kaldığı yere bakar mısınız arkadaşlar ya? Yani Minyon öyle oğlum. Minyon! X P gelmiyor ya. Tavuklara bakalım. Shaco yukarı gitmiş. Ejder'e başlamam lazım. Aha. Gel lan. Öldürdük bu arkadaşı. Neyse red'e gidelim ya. Ejder şimdi. Tempo kaybedemem. Bu kadar önemli değil şu an. Baya güzel gold geldi Shaco'dan. Top kazanırsa baya iyi. Top kazanırsa bu oyunu kazanırız. Kazanmazsa çok zora düşer oyun. Ölme artık lütfen. Sezon sonu diye ucubeler çok geliyor ya. Klasik yine LeagueOfLegends. Her sezon sonu değişmiyor abi bu olay. Anlamıyorum yani. Bota koşalım. Rünleri unutmazsam bu arada oyun başında ekrana getirmiş olurum muhtemelen. Ejder gitti. Totemli burası. Sıçacağım böyle işe. Poppy niye taptı abi?
Team has destroyed a turret.
Yampiri'yi alalım ya. <clears throat> Yüklerimi tutacağım, bir şey olabilir. Bu adamı kesebiliriz. Oğlum koridoru it lan. Q Xerath'ın şeyini ölebilirdi ama riske atmak istemedim adam çünkü baya enayi yani, siz de görüyorsunuz. Şunu da kesebilirsek bayağı iyi olur. Botun da kesmesi güzel oldu. Bayağı odaklanmam lazım şu an oyuna. Çok sıkıntı bir oyundayız arkadaşlar ya. Kes onu. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Oo çok iyi. Hadi oğlum. Onu da kes lan, zor gibi. Şöyle hemen alalım. Oo, oyunu kazandıran hareket geldi arkadaşlar. Evet. Güzel. <laughs> Güzel oldu bu. Mid. Tam mid de ölmüyor gibi. Güzel. Şu an oyun bayağı iyi. Şu ejderi alırsak bir de. Grubs'ları vermeyelim ama bu sefer altı Grubs olacak adamlarda arkadaşlar. altı Grubs gerçekten güçlendirir yani. O yüzden burayı oynayalım. Poppy de geliyor. Trundle'ımız da güçlü. Alabileceğimizi düşünüyorum o yüzden. Şaka mı orada lan? Ölüşe bak. <laughs> Aa, güzel. Onu ver bana. Çıkar mısın? Güzel. Bunları benim almam daha iyi çünkü. X P veriyor bana. Bu Grubs'ları nedense insanlar çalıyor abi. Anlamıyorum. Yüksek elo'da da çalıyorlar. Garip. Ormancı benim abi. Sal, ben alacağım onu yani.
Bu arada ilk vuruşta son kez oynuyoruz galiba. Diğer yamada gördüğüm üzere öldürmüşler Rün'ü arkadaşlar. Elektroküt ya, ya da yenilmez oynayacağız gibi diğer yamada ya. Ona duruma göre bakarız. Ben yine bir video çekerim. Oyun bayağı kolay oluyor bu arada. Bir de çektiğim her oyunu atmıyorum YouTube arkadaşlar. İyi oynadığım oyunları bile bazen atmıyorum. Çünkü çok sıkıcı oluyor oyun. Bir şeyler oluyor. Geliyorum. Bu mu gerçek? O gerçeği bu galiba. Xerath. Oğlum bizim adam yardı lan yukarıdan. Yaklaşır mı? Bu senin adı. Yaklaşacak bir tip seziyorum beyler. Nasıl lan? Bu e bug'lı ha Rengar'ın. Artık yeter ya. Abi çok saçma bir şekilde e hiç tutmuyor bazen yani. İçinden geçiyormuş gibi yani. Ejder'e koş. Geliyorum abi Ejder'e. Bayağı diff atmışız Shaco'ya arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Nice. Şu Ejder'i alalım gelin. Bir şeyler oluyor aşağıda. Kimse gelmiyor. Shaco burada. Şu adamı bir keselim de. Ultim geldi. Şu an daha bir rahatız. Bu adam bunu çalmaya çalışacak ya. Şunu şöyle bir alalım da Shaco Q'la çalabilir. Fena stun yedim abi. Oğlum bu ne? Ne oluyor ya? Neyse Trundle topluyor. Lan hareket edemedim. Oğlum ne vuruyor bu lan? Böyle bir damage ilk defa görüyorum Trundle'dan ha. Oo, Shaco'nun kutusuna kutusundan hareket edemedim orada ya. Sinir bozucu bir karakter ya. Nefret ediyorum abi. A P kasmış.
Team has
Ben de diyorum W'su niye bu kadar vuruyor? Adam E P kasıyormuş Shaco'ya ya. Bok gibi karakter ya. Shaco.
Karşı jungle'a gidelim ya. Yeter yeter abi, çık oradan. Bunlar F F'i verir gibi arkadaşlar. Şuraya da itelim hemen. Ne yapıyor abi? <laughs> Elemanlar baya kötü ya. Gerçekten baya kötüler. Şöyle item alıp gidelim. Ne kadar çok item alırsak arkadaşlar Rengar'da o kadar vururuz yani. O yüzden ilk vuruşu oynuyoruz. İteme paramız yettiği gibi hemen almamız lazım. Bu ne abi? Çok basit oyun. Bayağı basit. E attım. Q, E mi, Q'mu şey counterladığı için E'siyle belki basar diye de. Ah lan, şey yapabilirdik. Yone'yi öldürebilirdim bu arada. Abi oyun biraz fazla mı kolay oldu ya arkadaşlar? Ben kaçıyorum. Oğlum adamlar bayağı kötü lan. Yani çok kötü oğlum adamlar yani. Şunu bir alalım.
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Double kill. Shut down.
Üf, sıfır attık adamı galiba. Güzel. Ejder'e gidelim. Ultimiz geliyor arkadaşlar. Hemen biraz geç geliyor ulti ya. Lan! Ah lan, ah lan.
Enemy has been slain.
P ikiymiş. Bitti herhalde oyun arkadaşlar ya. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay, görüşürüz.